Senemciğim, bakar mısın?
Hacer, aşkım ben buradayım.
Gülsüm buradayım.
Sevilay'ım, buraya bakar mısın?
Ekrana bak Meryem.
Eşimle nasıl tanıştım? Ben teyzem günün orada tanıştım. Askere gittim. Askerden geldikten sonra birbirimizi kaçırdık.
Ben onu kaçırdım.
Hastanede yatıyordum. Orada tanıştık.
Eşim vallahi bütün yemekleri güzel yapar.
Oho, onun yaptığı yemekler hepsi güzel. Tarif edemiyorum benim karıyı, hanımı yani hacıyı. Biz kara lahana diyoruz ya. Hoşuma gider.
Bu zamana kadar bana hiçbir kötü yemek vermedi ki.
Tatlı kurabiyeleri çok güzel yapar.
Aşkımın elinden her iş gelir. Sonuçta Laz kızı, boşuna Laz kızı almadık.
Eşim bize vakit ayırmıyorsun diye çok kızar.
Onun kızmayacağı şey yok ama.
Bir de Laz damarı vardır onda. <laughs> Böyle baktığı zaman anlarım ki bana kızıyor yani.
Tabii ki ufak tefek bazen yalanlar söylüyorum. O zaman bana kızıyor yani. Eyvah, hanım arıyor. Alo, işim var. Bir işim var. Bir misafir arkadaşım geldi, onunlayım. Tamam, hadi görüşürüz.
22 yıllık evliliğimde çocuklarıma annelik, ben olmadığım zaman babalık da yaptı.
Yövmiye giderdi, katkı yapardı bana. Her türlü, her yönden bambaşka bir kadın yani.
Bir yıl Ankara'da beni çocuk bakar gibi baktı. Bir dakika yanımdan ayrılmadı. Bir dakika. Bir yıl boyunca.
Hiçbir zaman beni yalnız bırakmadı.
Zaten bütün gün burada evde yalnızım ya. O gelinceye kadar balkona çıkıyorum ikide bir. Gelmedi, gelmedi, gelmedi. Özlüyorum.
Her zaman yanımdaydı. Göğsümüzü gerdik yani zorluklara karşı.
Benim hayatıma dünyaları kattı.
10 kere gelsem yine onu tercih ederim.
Bir parçam yani.
Dünyaya bir daha gelsem Gülsüm'den başkasını almam. 40 seneki neyse şimdi de o 40 yılın tatlısı. Acısı hiç yok.
Dünyanın en mutlu insanıyım onunla.
Tenzile Hanım'a ben bütün haklarımı helal ediyorum. Allah ona çok gün versin. Benim günümü de ona versin. Dört dörtlük hanımlık yapıyor.
Eşimin çalışmasını destekliyorum tabii ki. Hayat müşterektir.
70 yaşına geldi, halen çalışıyor. Duramıyor yani. Hoşuna gidiyor çalışmak. Ben tabii ki destekliyorum. Kadınlar çalışsın, ne var? Yardımcı olsun.
Yorgun argın geliyor, çoluk çocuğa bakıyor. Yani onun hakkı ödenmez.
Kadınlar olmasaydı hiç yaşamın bir anlamı olmaz yani.
Kadınlar olmasa da dünya boştu yani.
Gülsüm seni çok seviyorum. Sen bu dünyada en güzel kadınsın.
Bir tane Dünya Kadınlar Günü hayırlı uğurlu olsun sana da. Sana da bir hediye alacağız galiba. Öyle devam ediyoruz.
Hepinize çok teşekkür ederim. Gerçekten 40 yıldan sonra böyle bir güzel bir duygu asla böyle yaşanılmaz. İlk kez yaşadım.
Dünya Kadınlar Günü hayırlı olsun.
Alkışlanacak insanlar sizlersiniz. Allah bir kere razı olsun. Gerçekten. Çok teşekkür ediyorum.
Allah sizden razı olsun. Ne yaptınız bize ya?
Daha 70 yaşıma geldim, böyle bir şey görmedim. İlk görüyorum. Çok çok teşekkür ediyorum hepinizden.
Şok geçirdim. <laughs> İnanılacak gibi değildi. Hayatımda hiç tatmadığım bir duygu. Hepinizden Allah razı olsun. Bize bunu duyguyu yaşattığınız için gerçek söylüyorum herkese. Çok çok teşekkür ediyorum. Emekçi Kadınlar Günü hepimize kutlu olsun. Çalışmak çok güzel bir şey. Gerçekten hele bu duyguyu yaşamak daha güzel bir şey. Belediyemizden de binlerce teşekkür ederiz. Hepsine sizin de emeğiniz geçti bize.
Çok mutlu oldum. Aşırı derecede çok duygulandım. Çok bambaşka bir duygu oldu benim için.